Bora biz ne yapacağız ya? Her yerden kovulduk ya. Babam beni evden kovdu. Demir Bey seni işten kovdu.
Üstüne üstlük bizimkiler beni evlatlıktan kovdu.
Yok artık ya. Evlendin diye mi? Ay sinirlenirler falan. <laughs> Tamam da İnsan evladını nasıl kovar ya?
Yok aslında yani evlenmeme çok kızmadılar da işten ayrılmama bozuldular. Gidecek olan para kesilecek ya.
Aa!
Hay Allah ya. Hayır onlar bir şekilde zamanla düzelir de. Siz nerede yaşayacaksınız? Asıl onu düşünmek lazım.
Ya bende kalsanıza. Ha? Kocaman ev. Hem ben gece geç saate kadar kafede çalışıyorum. Yok Ayda. Böyle kimsenin düzenini bozmayalım ya.
Evet, evet.
Yani tamam ev arkadaşı var ama Bora'nın evinde idare edeceğiz işte.
Evet ya yani tamam biraz dağınık bir tip ama iyidir, iyidir yani sıkıntı olmaz.
Ay tamam Bora, senin için sıkıntı yok ama Merve sen rahat edebilecek misin?
Aa yok, hayatta olmaz öyle şey. Çok acayip yani.
Acayip macayip. Madem böyle evlendik ceremesini de çekeceğiz.
Ya bir dakika arkadaşlar. Bütün sıkıntı ev bulmaksa ev var. Siz niye üzülüp duruyorsunuz ki?
Yok, yok sağ ol abi ama yok kalamayız ya sizin evinde kalamayız sağ ol.
Abi ev boş. Evde kimse yok. Ya ben en son üniversite zamanında kalmıştım. Ondan sonra da kiraya vermedim arkadaşlarım yurt dışından gelir diye. Elektriği suyu da çalışıyor.
Ne diyorsunuz? Yani bilemedim ki.
Yok yok olmaz abi şimdi sizin semtiniz öyle sıradan bir semt de değildir yani. Biz oraya kira yetiştiremeyiz abi.
<laughs> Ya Boracığım sen bir iş bul ondan sonrasını konuşuruz, problem değil. Merveciğim bak bir şeyi beğenmiyorsan değiştiririz. Fayansları mı beğenmedin banyonu? Hemen değiştiririz. Mobilyaları beğenmediysen Azmi hemen katalog getirir, kızlarla seçersiniz. Hemen sipariş ederiz. Arkadaşlar bizim iç mimarlık şirketimiz var. Hatta siz yarın kız kıza gidip bakabilirsiniz. Ha bu arada Selin sen biliyorsun zaten evi.
Nereden biliyorum ya? Hangi ev o?
Ya geçen sene toplantıdan sonra arkadaşlarımla tanıştırmaya götürmüştüm ya seni.
Ha ya hatırladım. Ya Merve o ev çok güzel. Kutu gibi. Ben öyle bir yaparım ki bayılırsın.
Ay ne desem bilemedim ki bir kötü oldum. <laughs>
Üzülmek yok gelin hanım. Bak burada arkadaşlarım var. Her şey iyi olacak.
Ya Burak çok sağ ol ya. Mahcup ettin bizi vallahi.
Evet. Bu problem de çözüldüğüne göre ben izninizle kalkıyorum. Selin seni de eve bırakabilirim. Hem seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Ay yok Burak ya. Bu gece o konuyu hiç konuşmayalım.
Hangi konu? Ha yok yok o değil ya. Başka bir konu.
Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz abi.
Görüşürüz. İyi hadi ben de gidiyorum o zaman. Görüşürüz.
Ya Selin, böyle kendi derdimizi konuşmaktan halini hatırını soramadık. İyi misin sen?
İyiyim ben ya. Yok bir şey merak etme.
Var bir şey ya. Nasıl yok? Arkadaşlar biz iyice bir tuhaf olduk ya. Yok. Olmaz böyle. Bakın yarın sabah geleneksel sahil buluşmamızı yapıyoruz. Tamam? İkiniz de sabah orada olun.
İyi tamam hadi görüşürüz. Öptüm.
Öptüm.
Ne oldu Burak? Nereye?
Ya ben kıza yarın gidelim eve bakalım dedim ama uzun zaman önce gitmiştim eve. En sonunda arkadaşlarım gitti, parti yapmışlardı. Ya ev dağınıktır, kıza ayıp olmasın.
Oraya mı gidiyorsun şimdi?
Evet de ben bu halde ne yapabilirim bilmiyorum ya. Sen de gelsin evin bir sağına soluna bakalım. Kız dağınık görmesin.
Tamam tamam gelirim. Ha. Ben buraya geldiğimde burada ikili koltuk vardı değil mi?
Evet, iyi hatırladın. Ev burası. Nasıl buldun?
Merve ile Bora için harika. Ama biraz tazelenmeye ihtiyacı var.
O zaman çiçekle başlıyorum.
Ay manzara çok güzel ya.
Şöyle. Oo.
İyi misin?
İyiyim. Burada çok güzel anılarım oldu. Umarım Merve ile Bora da çok güzel anılar yaşarlar burada.
Burak, çok güzel bir şey yaptın. Merve çok mutlu oldu. Onlar için anlamı çok büyük. Benim için de.
Ben her şey eskisi gibi olsun istiyordum ya. Sen haklıymışsın. Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Ama yine de birbirimizin arkasını kollayabiliriz.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Yalnızlıkta konuyu bilen benim, sorgusuzca yine seven benim, zamansızca karşımda hayalin, rica etsem lütfen gider misin? Durmak yoktu aşkta, inanmışım yalancıya, kalbim senle durdu.
Hepsi boşlukmuş oysa. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden.
Bence güzel oldu.
Hı hı. <laughs> Çiçekler iyi fikirdi. Merve burayı sevecek. Burak, gerçekten çok iyi bir şey yaptın.
Senden öğrendim. Ben seni tanımadan önce böyle bir adam değildim.
Ben iyi biri değilim ki.
Ya gerçekten sana böyle hissettirmesi izin mi vereceksin? İki tane yalan söyledin, arkadaşlarının sırlarını sakladın diye mi? Selin, insanlar yalan söyler. Bak Merve'ye, dünyanın en büyük yalanını ailesine söyledi. Evleneceğini haber vermedi, nikahına da çağırmadı. Merve yalancı mı? Bora kötü mü?
Tabii ki değiller.
Doğal insan davranışı bu. Korkarsın, yalan söylersin. Endişelenirsin, saklarsın. Ya bir sorun çözmek için zaman kazanman gerekir, yalan söylersin. Ucunda ölüm yok ya. Herkes yalan söyler.
Herkes yalan söyler. Ama herkese yalan söylenmez.
Niye Demir sana hiç yalan söylemedi mi? Gerçekten mi?
Söylemedi.
Ya yaptığı bütün davranışların bir açıklaması var mı? Sorduğun bütün soruların cevabını alıyor musun? Hiç mi bir şey gizlemiyor senden? Peki, batmakta olan bir şirketin %20 hissesini neden aldı? Hadi benim babamın şirketi, ben o yüzden duruyorum. O niye alıp geldi sordun mu?
Aşk yasağını neden koyduğunu sordum.
Doğruyu söyledi mi?
Performans diyor ama...
Ama yeterli değil. Değil mi? Çünkü gerçek cevabı saklıyor. Biliyor musun? İnsanlar ne zaman karşısındakine kızar? Kendi zaaflarını karşısındakinde gördüğü zaman. Bu yüzden Merve ile Bora'ya çok kızdı. Çünkü onun da sakladığı çok büyük bir yalan var.
<laughs> Ne yalanı?
Yakında öğreniriz.
Gidelim mi artık?
Tamam. Ver bardağını. Bunları toparlayayım sonra çıkarız.